Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda e, sizlere Kastamonu yöresel ürünlerini tanıtacağım. Evet, bu videoda e, Kastamonu'nun yöresel yiyecekleri e, olacak. Aynı zamanda yine e, bu tarz ürünler, e, doğal sabunlar, onları size göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Çok sevinirim. İyi seyirler. Kastamonu denince aklına gelen ilk şeylerden birisi de e, sarımsağıdır ve buradaki birçok sarımsaktan farklı, daha acı ve böyle küçük oluyor. E, tadı zaten yediğiniz zaman fark edersiniz mutlaka. Diğer sarımsaklardan daha farklı oluyor. Evet, şimdi şöyle somon ekmeğimiz var bizim. E, Kastamonu'ya gidince mutlaka aldığımız şeylerden yine. Böyle yani köy ekmeği olarak da geçer, somon ekmek olarak da geçer. Evet arkadaşlar, bir de böyle Kastamonu simitleri var ama bunlar normal bildiğimiz susamlı simitlerden farklı oluyor. Biraz daha e, katı bir hamuru oluyor, sert oluyor. Diğer simitler gibi gevrek olmuyor. Yine yöresel yemek yaparken de kullanılıyor. Simit tridi var. E, tavuk suyuyla ıslatılıp parçalara bölünüyor. Tavuk suyuyla ıslatılıp etle beraber servis ediliyor. Tereyağı, et, yoğurt. Normal e, çayın yanına da tüketebilirsiniz. Hem yemeği yapılıyor hem de normal tüketimde kullanılıyor. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz ot da taraktalı ot olarak geçiyor. Genelde tarhana yapımında kullanılıyor. E, yaş tarhana yapılır Kastamonu'da. E, onun içine katılır böyle. Kokusu var. Böyle size de yine göstermek istedim. Biz e, her sene evde tarhana yapıyoruz. Annem yapıyor daha doğrusu. O zaman bunu da içine katıyoruz. Kastamonu'ya gittiğinizde mutlaka almanız gereken ürünlerden çekme helva. E, her türlü çeşidi yapılıyor. İlk başlarda e, bu tarzda daha yoğun olarak satılsa da sonradan farklı muadillerini çıkarmışlar. Mesela böyle çikolatalı yapmışlar. Antep fıstıklı olanları var. Normalde aslında böyle yapılıyor genel olarak sade şekliyle. Evet, yolunuz Kastamonu'ya düşerse mutlaka deneyin derim. Tadı gayet güzel. E, çayın yanına da çok güzel gidiyor. Evet, biz her ne kadar önden bir açılış yapmış olsak da size yine şöyle bir açıp göstereyim. Şöyle mesela bu çikolatalı olanı. İçerisinde çekme helva var. Dışarısı çikolatayla kaplı. Arkadaşlar bir tane de bu normal sade olanı nasıl oluyor onu da göstereyim. Zaten hemen dağılıyor. Yani çok yumuşak, sert bir şey değil. Şöyle yani alırken bile dağılacak, göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi hemen dağıldı. Bu da çekme helvası olarak geçiyor Kastamonu ama gerçekten tadı çok güzel.
Mesela eşek sütü sabunu var. Zaten şöyle faydaları yazıyor. Yine merak edip okumak isteyenler olursa. Genelde sivilce, akne için, işte ciltte kırışıkların azalması için, cilt lekeleri için kullanılan bir sabun. Doğal bir sabun yine. Burada da kil sabunu var yine. Bu da doğal sabun. Bu da cildin sıkılaşması için kullanılan bir sabun. Yine cilt problemleri olanlar için ya da günlük temizlikte kullanabilirsiniz. Bunu da paketini açtık ama sizler için yine şöyle kağıdını ben koydum buraya. Gül sabunu olarak geçiyor. Yine bu da doğal bir sabun. Bu da daha çok cildi yatıştırmak için ve e, gözaltı morluklarının giderilmesine yardımcı oluyormuş. Evet arkadaşlar, yine böyle önümde bir yiyecek var. Kastamonu yöresine ait yine. Böyle Kastamonu'da çörek olarak geçiyor. Şöyle tabaklarda satılıyor. Böyle hazır olarak, paketli olarak alıyorsunuz. E, ve daha çok böyle börek tarzı e, diyebilirim, tarif etmem gerekirse. Evet arkadaşlar, böyle babamın Kastamonu'ya gittiğinde aldığı ürünleri sizlerle paylaşmak istedim kısaca. Hem de e, Kastamonu yöresiyle ilgili bilgilenmiş oldunuz. Evet arkadaşlar, bir de Kastamonu'da benim en çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi de böyle örtüleri var. Taş baskı ile yapılmış örtüleri. Taş baskı deyince aslında bunlar normal taş baskı kullanarak yapılmıyor. Sadece ismi öyle. Ahşap e, oymalı kalıplar var. Onlar kullanılarak yapılıyor. Taş baskı denince hani akla taş gelse de aslında ahşaplar kullanılarak yapılmış. Böyle farklı farklı desenler yapmışlar. Tabii ki hepsinin anlama geldiğini bilmiyorum ama mutlaka tarihimizde e, belli anlamları vardır bu figürlerin. Şimdi biraz bu taş baskıyla ilgili ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Yaptığım araştırma doğrultusunda belki merak edenler olur. Hem de ben de biraz bilgilenmiş olurum. Kastamonu Osmanlı döneminde kültür ve sanat merkezi olması sebebiyle Türk el sanatının çok zengin örneklerine sahip olan bir il olup dokumacılık ve yazmacılıkta çok eski bir geçmişe sahiptir. on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi seyahatnamesinde Kastamonu kumaşlarının meşhur olduğundan bahsederek bez dokuma tarihine ışık tutmuştur. Kastamonu taş baskı dokuması Kastamonu'da çirişli ip kullanılarak üretilen dokuma üzerine boya, fırça ve oyulmuş ahşap kalıplarla desenlerin çizilmesi veya basılması suretiyle meydana getirilir. Taş baskı, taş ile yapılan bir baskı değildir. Kumaşın üzerine baskı yapılırken kullanılan kalıpların işlem sırasında boyana boyana zamanla taş şeklinde görünüme sahip olmaları nedeniyle bu ismi almıştır. Unutulmaya yüz tutmak üzereyken bin dokuz yüzlü yılların sonlarında tekrar kendini göstermeye başlayan taş baskı, Kastamonu'da açılan kurslarla yeni ustalar kazanmıştır.
Üretim metodundan biraz bahsetmemiz gerekirse Kastamonu'da üretilen dokumalarda pamuk ipliğini sağlamlaştırmak için çirişli ip kullanılır. Çirişli ip pamuk ipliğinin hamurlu suya batırılmasının ardından masuraya sarılarak kurutulmasıyla oluşturulur ve sonrasında tezgahlarda dokunur. Hamurlu su, un, su ve tuz karışımı ile elde edilen sıvıdır. Taş baskı işleminde öncelikle kök boya karışımları ile birlikte içine farklı karışımlar eklenen ağaçtan yapılmış teknelere boyalar hazırlanır. Masa üzerine serilmiş keçenin üzerine önceden yıkanmamış örtü düz bir şekilde serilir. Bu örtü üzerine ıhlamur ağacından yapılan kalıplardan farklı çeşitler kullanılarak baskı işlemi gerçekleştirilir. Baskı işlemi başta açık yeşil olup kurudukça siyahlaşır. Siyahlaşan ve kuruduğundan emin olunan örtü iki gün sonra yıkanır ve kullanıma hazır hale gelir. Kastamonu taş baskı dokumalarından mutfak önlükleri, çantalar, sehpa ve masa örtüleri gibi ürünler yapılmaya ve kullanılmaya başlanmıştır. Sadece size bilgi vermek istedim. Hem kendimde bilmediğim şeyler vardı. Mesela çirişli ip kullanıldığını bilmiyordum. Bunların böyle taş baskıyla yapıldığını biliyordum ama e, çirişli ipin daha da sağlamlaştırmak için pamuğu kullanıldığını bilmiyordum açıkçası. Böyle babam birkaç tane de bu örtülerden almış. Kumaşları farklı bazılarının, renk farkı da var yine aralarında. Tarihi ürünleri ben seviyorum. E, bu örtüleri de aslında merakım ve ilgim ondan geliyor diyebilirim. Üzerindeki desenleri görüyorsunuz zaten. Çok e, kendine özgü, has duruyor. Arkadaşlar umarım sıkmamışımdır. Umarım beğendiğiniz bir e, video olmuştur. Böylelikle e, izleyenler de bilgilenmiş olur. Ben de bilgilendim. Umarım beğenmişsinizdir.